Bir kadının çıplak poz vermesi uygun görülüyordu ama aynı çıplak bedeni bir sanat nesnesi olarak çözümlemesi ve resmetmesi ayıp görüldü. Tüm imkanlar erkeklerin elindeyken kadınlardan da aynı sonucu beklemek yanlış kurulmuş bir deneydir. Kadınların önündeki engeller de biyolojik değil, toplumsal ve kurumsaldı. Yani kadın dediğin dizini kırıp oturmalı sözünü sistemin, kurumların her yerinde buram buram görebiliyoruz. Peki Picasso kız da olsaydı, sanat öğretmeni olan babası onu da sanata teşvik eder miydi? Leonardo, Michelangelo, Picasso. Bu isimleri saymak kolay. Peki neden aklımıza bir büyük kadın sanatçı gelmesi bu kadar zor? Soruyu ters çevireyim. Ya sorun kadınlarda değilse, ya sorun dehanın kendisinde değil de dehayı üreten kurumlardaysa? Bugün Linda Nochlin'in meşhur metnini açıyoruz. Neden hiç büyük kadın sanatçı yok? Önce şu tespiti bir netleştirelim. Neden hiç büyük kadın sanatçı yok sorusu öyle masum bir meraktan doğmuyor. Bu soru alttan alta şunu ima eder. Demek ki kadınlarda deha yok. Kadınlar doğuştan yaratılışları sebebiyle yeteneksiz. Bunun kanıtı da tarihteki tüm önemli ve fark yaratmış figürlerin erkek olması. Nochlin'in cevabı ise oldukça radikal. Sorun kadınlarda değil, sanat tarihini yazan yapılarda, müzelerde, akademilerde, atölyelerde, hatta sınavlarda ve kabul ve dışlama mekanizmalarında. Bir sorunun yanlış kurulması bütün cevapları da yanlış kılar. O yüzden doğru soru şudur. Hangi kurumlar, hangi kurallar, hangi alışkanlıklar kadınları büyük olma olasılığından sistematik olarak dışladı? Birçok akademisyen kendini tarafsız konumda hayal eder. Hatta kendileri böyle hayal etmekle kalmaz, insanlar da bunu kabullenmiştir. Nochlin diyor ki bu sözden nötrlük beyaz, batılı, erkek bir pozisyondur. Kimin hikayesi ders notlarına girer? Kimin eserleri müzelere alınır? Jüri odasında kimler oturur? Yanıt çoğu zaman aynıdır. Kanon dediğimiz şey tarafsız bir seçmenin değil, belli bir iktidarın seçimidir. Bu yüzden kadınların yokluğu doğalmış gibi görülür. Ama aslında üretilmiş ve belli tercihler sonucunda elenerek oluşturulmuş bir yokluktur bu. Deha anlatıları masalları sever. Çoban Giotto, Deli Van Gogh, harika çocuk Picasso. Sanki deha insana bir mikrop gibi bulaşır. Nochlin bu masalsı deha efsanelerini çürütüyor. Deha bir mucize değildir. Kurumların, ailelerin, bütçelerin ve atölyelerin içinden çıkar. Picasso on beş yaşında akademiye girdi. Ama bu boşlukta gerçekleşmedi. Sanat öğretmeni bir baba, atölye, malzeme bolluğu, modelle çalışma imkanı hepsi onun önünde hazırdı. Peki Picasso kız da olsaydı, sanat öğretmeni olan babası onu da sanata teşvik eder miydi? Aynı ustaya çırak olabilir miydi? Aynı modellerden çalışabilir miydi? Muhtemelen hayır, çünkü tüm bu kapılar sırf kadın olduğu için kapalı olurdu. Şimdi çok önemli olduğunu düşündüğüm bir noktaya değineceğim. Bence sanatın ne olduğuna dair bakış açımız çok yanlış. Anlatılıp duran masalsı, efsanevi başarı hikayeleri yüzünden sanata sadece bireysel bir iç döküş olarak bakılıyor. Yani şartlar ne olursa olsun, Giotto gibi çoban da olsan, Van Gogh gibi delirmiş de olsan, içinde bu sanat tohumu varsa tüm bu zorlukları açıp sanatçı olursun bir şekilde. Ve bu bakış açısı beraberinde şunu da getiriyor. Kadınlarda bu tohum ve zeka yok. Olsaydı Giotto gibi, Van Gogh gibi tüm zorluklar aşılarak başarılı ve büyük sanatlar üretmiş kadınlar ortaya çıkardı. Peki sanat nedir? Aslında bir dildir. Bu dil anatomi, desen, kompozisyon ve malzemelerden oluşur. Ve bu dil ya çıraklıkla ya da akademiyle öğrenilir.
Ve kadınları bu kanallardan dışlamak büyük olma ihtimallerini zaten baştan budamaktır. Bu ihtimali kökünden yok etmektir. Rönesans'tan on dokuzuncu yüzyıla kadar sanat eğitiminin zirvesi çıplak modelden çalışmaktı. Ve bu yalnızca teknik bir alıştırma değildi. Büyük sanat sayılan tarih resmine giden bir kapıydı. Ve kadınlar bu kapıdan men edildi. Sonuç ne oldu? Kadınlar daha düşük sayılan türlere, portre, natürmort ve gündelik sahneler gibi türlere yönelmek zorunda kaldılar. Bakın, zorunda kaldılar diyorum. Burada sistematik olarak bir zorunda bırakma söz konusu aslında. Ve şuradaki ironiye dikkat çekmek istiyorum. Bir kadının çıplak poz vermesi uygun görülüyordu. Ama aynı çıplak bedeni bir sanat nesnesi olarak çözümlemesi ve resmetmesi ayıp görüldü. Yani kadın nesne olabilirdi, yani pasif durum uygun görüldü kadına, ancak özne olamazdı. Yani kadın dediğin dizini kırıp oturmalı sözünü sistemin, kurumların her yerinde buram buram görebiliyoruz. Aynı zamanda tür hiyerarşisi de kılıcını sallıyordu. En tepede tarih resmi, altta manzara, portre ve natürmortlar. Büyük olmak bu zirveye tırmanmayı gerektiriyordu. Ve bu tırmanma merdiveni kadınlara kapalıysa tepeye neden kimse varamadı diye sormak da anlamsızdır. Bir başka görünmez mekanizma ise aile ve meslek ağları. Büyük sanatçıların dikkate değer bir kısmı sanatçı ailelerinden gelir. Atölye, model ve malzeme zaten evdedir. Akademilerde sanatçı çocuklarının harçları düşürülür. Yani eğitim için gereken ve ödenecek parada bir indirim yapılır. Usta çırak sistemi kapıları zaten içeriden açar. Burada çok büyük bir teşvik görüyoruz. Ve bu ağların adı konmamış kuralı şudur: babadan oğula. Ve kadınlar daha en başta sırf cinsiyetleri yüzünden bu ağdan düşer. Nochlin burada zekice bir paralellik kurar. Der ki, neden aristokratlar arasında büyük bir sanatçı yok? Düşünün, yüzyıllar boyunca aristokratlar sanatın en büyük hamileri oldular. Sarayları dolduran tablolar, freskler, heykeller hep onların siparişiydi. Ama kendileri üreten tarafta neredeyse hiç yoklar. Çünkü üretim onların sınıfsal konumuyla uyuşmuyordu. Bir aristokrat için atölyede sabah akşam resim yapmak, yıllarca model karşısında ter dökmek, bunların hepsi toplumsal rollerine aykırıydı. Onların görevi sanat yapmak değil, sanatı tüketmekti. Dolayısıyla neden hiç büyük aristokrat sanatçı yok sorusunun cevabı çok basit. Çünkü koşullar üretim için uygun değildi. Bu eksiklik onların doğalarından ya da biyolojilerinden kaynaklanmıyordu. Tamamen sosyal ve kurumsal engellerden kaynaklanıyordu. Ve işte Nochlin'in asıl zekası da burada. Aynı mantık kadınlar için de geçerli. Kadınların önündeki engeller de biyolojik değil, toplumsal ve kurumsaldı. Akademiye alınmıyorlardı. Çıplak modelden çalışma imkanları yoktu. Çoğu zaman ev içi rollerle sınırlandırılıyorlardı. Tıpkı aristokratların üretimden dışlanması gibi kadınlar da sanatın üretici tarafına sokulmuyorlardı. Yani mesele şu, kadınlardan neden deha çıkmadı sorusu çok yanlış bir soru. Çünkü aynı mantıkla aristokratlarda da çıkmadı. Doğru soru şudur: kimlerin koşulları üretime daha uygundu? Ve cevap da nettir.
Sanat akademilerine girebilen, çıraklık yapabilen, çıplak modelle çalışabilen, yani erkek orta sınıf bireyler. Daha somut örneklerden gidecek olursak modelden çalışma seansları ile ilgili yapılan tasvirlere bir göz atalım. Direkt kitaptaki örneklerden gideceğim. Rembrandt'ın atölyesinde çıplak kadın modelden çalışanlar tümüyle erkekler. Lahey ve Viyana'da on sekizinci yüzyıl akademik sanat eğitimi ile ilgili resimlerde erkek modelden çalışan erkekler ve şu ilginç resme bir bakalım. Londra'daki Kraliyet Akademisi'nde iki çıplak modelin bulunduğu bir atölye. Bu resim bin yedi yüz yetmiş iki tarihli. Angelica Kauffman hariç akademinin bütün önde gelen üyeleri oradadır. Bu ünlü kadınsa edep kuralları uğruna yalnızca duvarda asılı otoportresiyle aralarına katılabilmiştir. Aynı zamanda bin sekiz yüz elli beş dolaylarında Pensilvanya Akademisi'ne ait bu resme bir bakalım. Canlı model dersinde kadın öğrenciler için modellik yapan çıplak bir erkek ya da kadın değil, bir inek. Ve bahsettiğim bu akademik programlarda şöyle ilerliyor. Birinci adım desenlerden ve gravürlerden kopya etmek. İkinci olarak ünlü heykellerin alçı kopyalarından desen çizmek. Ve son olarak, yani en ileri adım, çıplak modelden çalışmak. Kadınlar içinse eğitimin bu son ve en önemli aşamasından mahrum bırakılmak, anıtsal sanat yapılarından da yoksun bırakılmak anlamına geliyordu. Yani bir tıp öğrencisinin bırakın kadavra görmeyi, çıplak bir beden görme olanağından bile yoksun bırakıldığını düşünün. Aynı durum. Yani kadınların bu anlamdaki eğitiminin bile bireysel değil kurumsal bir doğası olduğunu ve sistematik olarak engellendiğini görebiliyoruz. Şimdi asıl kritik yere geliyoruz. Büyük sanatçı kriterini kim belirledi? Büyüklük aslında belli bir türün, belli bir mekanın, belli bir izleyicinin gözünden tanımlandı. Kriterleri kim kurduysa, o kriterler kime uygunsa büyük olan da o olmuş oldu. Nochlin'in de bize öğrettiği şey şu: kadınları tarihe sonradan eklemek yetmez. Kanonun kendisine bakmak gerekir. Hangi türler yüceltildi? Hangi pratikler marjinal sayıldı? Hangi mekanlar asıl sanat mekanı ilan edildi? Yani kanon dediğimiz şey bir doğa olayı değil, kurumsal bir inşadır. Bu kanon meselesi o kadar önemli ki diğer alanlar için de aslında bunu düşünmek gerekir. Mesela bir edebiyat araştırması yaparken belli bir kanon çerçevesinden çıkmayıp ona bağlı kalarak ilerlerseniz, yani sizden önce yapılmış araştırmaların perspektifinden bakmaya devam ederek çalışmalarınızı yaparsanız tekrara düşersiniz. Orijinal hiçbir şey üretemezsiniz, ilerleme kaydedemezsiniz. Sizden önce yapılmışları sadece tekrar etmiş olursunuz. Yani kanon denen şeyin belirli insanlar tarafından belirlenmiş, bazı şeyleri içine alan, bazı şeyleri de dışlayan bir mekanizma olduğunu görmek gerekir. Sanat, tarih, edebiyat, her türlü araştırma için. Ve son olarak psikoloji ve eğitim biliminden gelen başka bir içgörü. Yaratıcılık sabit bir öz değildir. Dinamik bir süreçtir ve bulunduğun ortamla olan bir etkileşim sonucudur. Bu yüzden kadınlarda deha yok iddiası bilimsel olarak da temelsizdir. Ortamı, erişimi, teşviği, zamanı, modeli, bütçeyi eşitlediğinizde sonuçların dağılımı değişir. Tüm imkanlar erkeklerin elindeyken kadınlardan da aynı sonucu beklemek yanlış kurulmuş bir deneydir. Peki bugün diye sorsak, hadi tarihte böyleydi, sanat tarihi yazımında böyleydi, Bugün durum ne? Müzelerde, koleksiyonlarda, sanat tarihi yazımında baktığımız tablo hala kusursuz değil. Başarı ölçütleri hala erkek deneyimini merkez alabiliyor. Maddiyat, kesintisiz zaman, çocuk bakımının devredilebilmesi, gece yarısı çalışma özgürlüğü, yine maddiyata bağlı olarak seyahat bütçesi. Yani kurallar değişmeden sistem aynı şekilde devam ettikçe veriler de değişmiyor. Öyleyse yanlış soruyu sormayı, yani neden hiç büyük kadın sanatçı yok sorusunu artık bir bırakalım ve yerine doğru soruları soralım. Doğru sorularsa şunlar. Hangi kapılar kimlere kapalıydı, kimlere açıktı? Hangi türler yüksek, diğerleri ikincil ilan edildi? Kimin zamanı ve mekanı tam zamanlı sanata uygundu? Kimin imzası piyasada değer kazandı, kiminki silindi? Bu sorulara cevap verdikçe büyüklük fikrinin aslında tarihsel bir düzenek olduğunu görürüz. Linda Nochlin'in metni şunu öğretti. Kadınlar yok değildi, görünmez kılındılar. Ve bu videoyu şu soruyla bitirmek istiyorum. Kadınlar hangi engellere rağmen var oldular? Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni Instagram'dan Nil'in İzleri adlı sayfamdan da takip edebilirsiniz. Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorum bırakmayı unutmayın. Abone olup videomu beğenmeyi de unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.